Ya.
Hiç sorun yok. C S'de O B S'i başlattım, tamam mı? Oğlum yirmi F P S'ten yukarı alamıyorum anasını satayım. Çok kötüydü.
Allah.
C S bozuk. Hmm.
Ay, aynı anda çalıştıramıyorum ama O B S'te. Mauga. Uuu.
Oha bu ne lan?
Abi mau.
Mauga mermilerini bitirdi. Robota refakat
Onlar, onun mermiler bitiyor muydu ya?
bitiyor. üç yüz mermisi var.
Hay yani.
Reloadlamazsan.
Evet.
Yani ben bunu, evet ben ondan söz ettim.
Ha öyle işte.
<chuckles> İkiniz de aynı şeyi diyorsunuz ama.
Ben taş ver sen ateş.
Tamam.
Güzel anlaşma. Oh kafama taş yedim ya.
Anla, ananın Ali neredesin? Ali niye oradasın?
Aa shit. Lan hangisini alacağımı şaşırdım ya.
Gel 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 Tracer gel gel gel. Aman
Gel gel gel.
sağ ol.
Life protect life.
Ben damage Moira oynuyorum diye bana çok sövüyorlar biliyor musunuz?
Ben de damage Moira oynuyorum.
Abi olur ya ben basarım sen merak etme.
Botun üstüne çıkabiliyor musun?
Mert'in ki yetmiyor ya.
Abi benimki yine iyi basıyor ama yavaş basıyor.
Mert'in ki yetmiyor. Tracer geldi.
Ananı
Nerede oğlum?
Allah.
beni uyandırın bu nasıl bir rüya? Sağ ol.
Rica ederim.
Hop ölecek. Bas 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 bas.
Ali ölüyor. Ali ölme Ali. Gel buraya.
Tracer geldi. Aman ya ben arkalayacağım bunları. Sokarım.
Abi öleceğim.
Ali ölme Ali. Arkandayım.
Bu nasıl bir rüya?
Aa öldü. No one can hide from my sight.
Tamam güzel aldık. Devam ettirin.
Abi yaşa. Abi geliyorum. Ananı gelemiyorum. Ben ona gelmem.
Oh my god.
Aa geldi. Aa kafamı taşıyacağım.
<laughs> Kafama taşıyacağım.
Abi an bunu nasıl bu kadar fazla vuruyor?
Moira almış beni ya. Şerefsiz Moira. İşte sevmem. Kendim oynayınca severim.
Hadi Ali, hadi Ali vur vur.
Kendi oynayın.
Kendim oynayınca severim oğlum.
Ha, Ali nasıl alamadık orayı?
Birazdan day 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 bebek gelecek.
Ali niye konuşmuyor?
Ali'nin mikrofonu kapalı.
Ha. Kim kapattı?
Lan benim mikrofonum mu kapalıymış?
Evet.
Oğlum ben de bilerek yapıyor
<laughs>
Benim mikrofonum mu kapalıymış?
sandım.
Vallahi ben de bilerek yapıyorum sanıyorum Ali.
Abi iki saattir konuşuyorum ben amına.
<laughs> Beni bir uyandırın bu nasıl bir rüya. Hop ölü. Onu da öldürek.
Uf mükemmeliz, yürüyün. Uf.
Hakkım bertaraf.
Her taraf.
Orada aramızda mouse'tan anlayan var mı?
A,
Yok.
Mal.
a benim mouse'um yok ya.
Senin mouse'un yok mu?
He.
Sen mouse'suz mu kullanıyorsun?
Ya hayır. E, evde bulduğum bir tane <laughs> mouse'la oynuyorum.
Abi sana bir tane gaming mouse alalım.
Oo.
Vallahi olur abi, biliyor musun? Nerede?
Doğum günün ne zaman senin?
<laughs> Abi dört Eylül'de.
Ha tamam hallederiz biz de.
Amına kodumun
Darlayın şunları.
ölü.
<laughs> Kim gülüyor lan?
Ölümün.
Nerede oğlum? Heh.
Abi öleceğim bana. Aa,
Hadi az kaldı. Hadi yürüyün yürüyün.
Walk, walk.
<laughs> Wow.
I ran, no I walk.
Ay.
Evet.
Altı, altılı oyuncu öldürme şeysi.
abi toplanın.
Bizde oğlum bizim healer'lar neden tank?
Ee,
Ben de anlamadım.
<laughs> Bizim healer'lara bak Allah'ım.
sessiz.
Ben gidemedim. Geliyor.
Bak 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 bak.
Yardım lazım.
Allah! Bak şunu. Ha.
Hop. Tracer G G.
Die, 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 die. Lan öl. Aa!
Bizde bizde bizde.
Teşekkür ederim.
No problem. Kaçın amına koyayım.
Allah!
Heal, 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 heal.
Bastım. Ama daha fazla yok ki.
Alın. Bitirin oyunu.
Bitti mi? Of.
Bitirdi. <laughs>
Bu nasıl bir rüya?
Adam reklam yapıyor amın.
<laughs>
<laughs>
Ha en sonda.
Hayır, en son değil.
En son oğlum.
Hayır değil.
Ha tamam tamam bura.
Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya?
Hadi bir el daha.
Abi pardon.
Of ya. Şimdi kim haftaya o kadar saat yolculuğu çekecek? on bir saat.
Nereye? Aydın'a.
Aydın'a.
Oh my god, he human wreck.
Ege benim Çeli Real'de göremeden gidecek galiba.
Yok lan. on dördünde çıkacağız.
Ha, okey.
Nereye?
Aydın'a.
Vay.
Abi Taylan gelemiyormuş. Taylan iş, işe başlıyor yarın.
Nerede?
Ee oğlum siz ne yapacaksınız orada?
Taylan'ın ablası var. O da e, hastanede çalışıyor ama
Ha.
Ay.
akşamları onunla takılırım.
Abi siz tatile mi gidiyoruz?
He, tatile gidiyoruz.
Abim ikinci tatiline gidiyor ya.
Üçüncü de gelecek bekle.
Vallahi.
Bir, bir de
Oha.
Üçüncü.
Eylül'de var.
Abi üçüncü Madrid.
<laughs>
Taylan yarın Aselsan'da başlıyor amına koyayım.
Oo.
Hayda.
Normalde kabul etmeyecek de. <laughs> Şey demiş çocuk.
Vallahi.
Maaşı yükseltin öyle geleyim demiş.
<laughs>
Normalde en başta e, on yedi ile başlatıyorlar. Şimdi yirmi ile başlatacaklar çocuğu.
Oy.
Daha on yedi yaşında yirmi bin lira maaş alıyor.
Dur lan.
Hocam tank geldi.
Cahikun mu?
Evet buyurun benim.
Oo. Nerede Cahikun nerede?
Uçtum gittim kaçtım. Aa.
Ya oğlum ya. Allah şunu iptal edek bir öyle atak ya.
<laughs>
<laughs>
Ne oynasam ne oynasam.
Hurdaköy mü? Ha. Map isimlerini niye Türkçe yapmışlar ya?
Hurdaköy. Bakırköy.
Hurdaköy.
Bakırköy.
Ben Reinhardt mı oynasam? Ege Bastion alsana.
Aldım.
Tamam sikeceğiz şimdi.
Oh man. Skin'e bak. Moira ultim kaynamışım doluyor. Yüzde sıfır.
Ultim kaynamış mı?
Evet.
Of sikime bak ya. Nerede nerede benim of.
Abi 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 yavaş.
Ultim biçim top atışı.
Aa, ah.
<laughs>
Abi ne yapıyorsunuz burada?
Abi çömel.
Karımla benim aramda.
Aha. Açıldığı gibi şuna sıkacağım. Life protect life'a.
Oh no.
Abi sağ üsttekini alabilir miyiz? Tamam aldım sağ üsttekini. Mercy. Önce Mercy. Teşekkür ederim.
Amına ke.
Bize Sombra var. Çok iyi. Sombra'yı normalde ben alacaktım. Devam. İttirelim. Sombra alır onu.
Of benim karıya bak. Benim karıya bak.
Oy. Ay.
La buradan zıplayamıyorum. Heh.
Tüh.
Hocam ben, ben zıpl tırmanabiliyorum diye.
Yavaş lan kaç tane alıyorsun? La şunu ittirsenize oğlum.
Ben ittiriyorum abi.
Oğlum ittir la şunu.
He ittiriyorsun amına koyayım.
Kardeşim. Oradaki adamları al ondan sonra şey yap.
Ege ölecektin lan. Son anda kurtardım.
Vallahi ölecektim. Allah razı olsun hocam. Allah Allah.
Aa.
Ege koru beni Ege ölecek.
Lan ne demek ya?
Ege ölecek. Ay aga şimdi o şey ölecek.
Çok iyiyiz lan.
Ben iyi ta oha tankladığım damage'a bak, daha oyunun başındayız amık.
<laughs>
Kardeşim arkama geçer misin Ege?
Yok.
Kapa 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 kapa. Kapa.
Şu Mercy'sini alsak okey.
Ana, anam
Ne anam mı? Ne oluyor lan?
öldük.
Öldük. Neyse benim ultim geliyor.
Benim ultim geldi.
Aa, yardım edin bana.
Hocam biz çok gerideyiz.
Yo. Mert arkamda dur.
Okey.
Ultim geldi.
Hiçbir işe yaramadı.
De bunlar yukarıda ya. Bunlar yukarıda.
Tankları aşağıda.
Tanklar aşağıda olsun da.
Hayır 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 hayır.
Aa alın onu alın onu alın onu.
Adam üstüme zıpladı ya.
Alın onu.
Abi abi koru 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 koru. Canım.
Ya.
Ananı ben öldüm. Arkanda şey var, kovboy var.
Tam bu kadar da tanklamak yetti.
Deyip malda. Ana nasıl ilgili?
Oğlum heal'lıyorum daha neyini üstüne gidiyorsunuz ben anlamıyorum ki sizi.
<laughs> Pardon abi. Özür dilerim. Neyse ben kart değiştireceğim.
Ben bir mermi dolduruyorum.
Arkasındaki Mercy'yi almak lazım ya.
Evet önemli olan Mercy almak ya. Mercy aldıktan sonra her şey okey.
Ananı.
Kadını alın bir.
Ben neden?
Aa, ya oğlum şu yukarıdaki Lifeweaver çok can emiyor.
Ben keşke yanına spawn olmasaydım ya. Adamlar bana iki ulti çekti.
Aa, life şey alamadım.
Neyse neyse. Vaktimiz var da Mert yavaş. Tamam Mert buradaymış ama. Ben de alacağım.
Jaykun.
Buyurun benim.
Arkanızdayım.
Abi öleceğim. Abi. Ha, tamam iyi, iyi, iyi. İyi de yetmiyor ki can.
Adam damage yemiyor. Adam damage yemiyor.
Abi abi.
Kiriko ölme.
Ha iyi.
Mercy'lerini bir indirsek aşağı.
Zaten
O çok şey yapıyor ya. Öldürdüğümü doğruyor amına koyayım.
Arkasındaki şeyi almamız lazım. Mercy. Mercy çok heal'lıyor.
Ben ne diyorum amına koyayım?
Bastion da çok
Ha Mercy ölüyor Mercy.
Aha, alamadım, aldım.
Aldım Mercy öldü Mercy öldü.
Bu nasıl bir rüya? Abi hayatta tutmak için geldim seni.
İlerleyin ilerleyin.
Teşekkür ederim.
Bu nasıl bir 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 ananı kaç. Abi. <laughs>
Ya şu adamın ultisi olduğu sürece hiçbir şey yapamıyorsun.
Ben boşuna multi attım.
Ya of, healer'ları healer'ları tanktan daha çok tanklık yapıyor ya.
Aa.
<laughs>
Abi adamların hasarı yok da adamlar iyileşti.
Ya Life Weaver çok sinirim bozdu. Üçtür beni o öldürüyor amına koyayım. Adamın damage'i full bana.
Adamın çok da hasar yok la.
Oğlum beni çok öldürüyor.
Sadece seni öldürüyor demek.
Dikkat edin. Ulti geldi.
Şurada arka ananı sikeyim.
Kaç kaç kaç.
Aa!
<chuckles> Oğlum senin ışınlanman vardı.
Aaaa! Karımı öldürdü lan.
Abi kaçarım diye sanmıştım.
Paran amına koyayım ben.
<clears throat>
Ben eko oluyorum.
Ya ne bok gibi bir yerde şu araba ya.
Abi sık hocam. Hocam Life Weaver'ın canı az.
Öl lan.
Aa! O öldü.
Abi ıı.
Ben öleceğim.
Hadi.
Allah.
Hadi. İki, iki yıl beraber.
Hadi az kaldı vur. Vur o karambole.
Mercy. Mercy'yi alıyorum. Mercy öldü. Arkanızda şey var.
Helal. Kaldı.
İttirin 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 ittirin. Oh be.
Oh.
Kill myself.
Hello.
Tamam kapat.
Aa!
Hello, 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 hello.
Git.
Nasıl bir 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 ananı.
Aa!
Öndeki kim?
Mert.
Abi, efendim aldım.
Mert o. Öndeki Mert.
Hayır ya.
Abi minigun.
Somra'ymış pardon. Pardon arkadaşlar, Somra'ymış.
Abi ne saçma bir şey ya.
Aman lan.
Az kaldı arkadaşlar.
Abi bayağı bayağı olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Olmuyor be adam. Tamam geldim.
Efendim,
Ah. doksan dokuzda kaldı ya.
arkadaşımla konuşuyorum.
Tamam ultim geldi. Birazdan iki tank oynayacağız Ali.
Oğlum! O ne ya?
Arkadaşımla konuşuyorum.
Yaptıkları komboyu gördün mü amına koyayım?
Evet.
Allah kahretsin dur ya. Ya, ya- yanlış ul- kendim ulti sandım anasını satayım.
Ege, Ege Allah kahretmesin, öyle ulti mi atılır ya?
Kanka <laughs> çarları karıştırdım ya.
Allah'ım.
Abi Mercy öldü
Bak öldürüyorum, canlandırıyor. Yemin ediyorum sikeceğim belasını.
Araba, araba ittirin, araba ittirin, araba ittirin. Kimse araba ittirmiyor.
Arabayı ittirsin biraz, süre bitecek. Ananı sikeyim, şey çok kötü vurdu.
Tamam.
Kovboy çok kötü vurdu.
Aldım. Aldık.
Anam. Abi dur ar arkaya geç, arkaya iyileştireyim seni.
Aa! Oğlum burnunuzu sokun.
Öldüm.
Bitti.
Neyi sokak amına?
Ben
Abi on K on K heal aldık.
Allah.
of ya.